Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Dörtlü bitişik nizam villadan oluşan bir arsa içerisindeki son kalan üç adet villadan örnek olanını çekmeye geldik sizlere. Şimdi iki tane ön cephede bulunan dört artı bir villamız var. Bir tane de şu yan taraftan girişi olan arka cepheli daha büyük bahçe alanı ve daha büyük metrekareye sahip villamız var. Ön cephedeki villalarımızın satış rakamı beş buçuk milyon T L'dir. Arka cephedeki villamızın satış rakamı ise beş milyon iki yüz elli bin T L olarak sizlere sunulmuştur arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz dediğim gibi buradaki dört artı bir ön cepheden oluşan teraslı triplex villamızı tanıtmaya geldik sizlere. dört artı bir açık mutfaktan oluşuyor. Bir tane de ebeveyn banyosu bulunuyor. Şimdi içeride detaylarını gezeceğiz. İlk öncelikle bir bahçemizi inceleyelim. Giriş yaptığımız zaman yaya girişinden girdikten sonra sol tarafımızda güzel bir kamelya alanı bırakılmış. Etrafı kapatılmamış, sadece üst tarafı kapatılmış. Spot aydınlatmalar konulmuş. Buraya bir mutfak tezgahı ile birlikte güzel bir barbekü bırakılmış ve burada da çok güzel bir oturma alanı koymuşlar. Siz de güzel bir bahçe mobilyası ile birlikte çok şık hale getirebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi tam kare şeklinde bir bahçe alanı bırakmışlar. İşte e, beyaz çakıl taşlarıyla, küçük ağaçlarla ve bir tane palmiye ağacıyla da çok güzel süslemesini yapmışlar. Bizim ana yürüyüş yolumuz burası arkadaşlar. Buradan direkt evimizin içerisine ulaşabiliyoruz. Şimdi öncelikle bir de şöyle dış cepheye bakalım. Çok güzel bir dış cephemiz var. Ahşap montalamalarla birlikte harika bir olay yaratmışlar. Fayans kaplamaları da görüyoruz mesela balkon kısımlarının yan taraflarında. En üstteki spot ve apliklerimiz şu anda yanmıyor. Onlar ayarlı. Akşam saatlerinde onlar da yandığı zaman çok güzel bir görüntüye sahip oluyor arkadaşlar. Yan tarafta da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi beyaz ve gri çakıl taşlarıyla oluşturulmuş güzel bir peyzaj alanı bırakılmış. Yan tarafta duvar çekilmiş, üstüne demir profil konulmuş ve burada da çam ağaçları dikilmiş ki boyutları da gayet iyi durumda şu anda. Yan tarafla bizim bağlantımızı tamamen kapatmış. Bunlar uzadığı zaman daha da kapanacak. Şimdi ben buradaki çelik kapıyı çok beğendim. Çok kalın, çok kaliteli, çok ağır bir kapımız var ve şöyle de göstereyim sizlere. Hem aynalı hem de böyle ortalarında farklı farklı şekilleri olan çok şık bir kapı görüyoruz. Daha önce çok rastlamadığımız bir kapı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. üç tane fonksiyonelli kilit sistemi var. Şartel yerlerimiz burada kapının arka tarafına bırakılmış. Evimiz tamamen otomatik panjurdan oluşuyor. Şu şekilde gösterelim. Açıp kapatabiliyoruz. Antrasit gri pervazlarımız var.
altmışa yüz yirmi seramiklerden oluşan e, yer zeminlerimiz burada hazır. Şurada güzel bir bölme yapmışlar arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle kitaplık olarak kullanabilirsiniz. Farklı bir model olarak kullanabilirsiniz. Deneyebilir. Güzel bir e, orada köşeyi değerlendirmişler. Şimdi buraya yaklaşmanı istiyorum Baran. Bak burada çelik kasa yeri var. Bunlar duvarın içlerine monte edilmiş bir şekilde kilitli güzel bir çelik kasa sistemi var. Ve bu tüm odalarımızda da mevcut. Hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar tek tek. Metremiz sende miydi Baran? Şimdi metre ölçümlerini de yapalım. Ölçümlerini yapa yapa sizlere tam teşekkürlü bilgileri vererek ilerleyelim. Şimdi sadece salon alanını ölçeceğim sizlere. Mutfak arka tarafımızda çünkü. Evet, sadece salon alanımız otuz üç metrekareden oluşuyor arkadaşlar. otuz üç metrekare güzel bir salon alanımız var. Tam karşıya televizyon için yer bırakmışlar. Burası ve burada olmak üzere toplamda iki tane televizyon ünitesi için yerimiz var. Dilediğiniz gibi tasarlayıp yerleşimini sağlayabilirsiniz. Ve L şeklinde gelen tam köşe tarafta bulunan çok şık, çok güzel bir mutfak alanı bırakılmış. Granit tezgahımız var. Burada kulpları olmayan şöyle altlardan tutulan bir lake antrasit gri mutfak dolaplarımız var arkadaşlar. Buzdolabı yerimiz burada hazır. Bulaşık, fırın, ankastre yeri de kesilmiş mermeriyle birlikte şu anda sizlere hazırlanmış. Buradan da direkt ön taraftaki kamelya alanına çıkış sağlayabiliyoruz. Mesela yazın oturmayı düşünenler için orada büyük ihtimalle bir yemek masası takımı olacaktır. Burada mutfakta hazırlığınızı yaparken direkt oraya masaya servisiniz çok da kolay olacaktır. Şimdi evimizin ışıklandırma sistemi çok şık. Tabii ki de bu renkleri beğenmeyenler çıkabilir. Beğenenler, ilgisini çekenler olabilir. Ama gayet güzel. Renk, renklerin e, ayarlamaları yapılır. Mesela yeşil iptal edilip farklı bir renk konulabilir. Onları siz tasarlayabilirsiniz. Ama şurada, şurayı bir gösterelim Baran. Bak mesela e, asma tavanın iç kısımlarında küçük küçük deliklerle oluşan amber renginde spot aydınlatmalar var. Bunlar çok şık duruyor. Zaten burada da amber renginde bırakmışlar. Sadece yeşil detayı var. Artık onu da kişinin zevkine kalmış diyebiliriz. Bence güzel duruyor, şık duruyor. Ve burada da merdiven altı bir lavabomuz var. Bu artık Didim'in kaderi, standart arkadaşlar. Buna yapılacak bir şey yok. Ama banyo lavabolar gerçekten çok şık olmuş. Ya evin düzeni benim çok hoşuma gitti. Biz videoyu çekmeden önce bir gezdik, göz gezdirdik. Gerçekten şık yapılmış, güzel yapılmış. Burada bir duvar kağıdı modelleri de var. Onlara şimdi üst katta da var. Orada da inceleyeceğiz. Öncelikle buradaki odadan başlamak istiyorum.
Evimizde dört odamızın olduğunu söylemiştim. Orta kattayız. Orta katta üç tane odamız bulunuyor. on üç metrekarelik ilk odamız burası. Yerlerimiz tamamen fayanstı. Lakin odaların içerisine girdiğimiz zaman parke döşemelerin olduğunu görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde açılmış olan bir penceremiz var. Şu anda alt taraftan açılmış. Buradan mesela yağmur girme olasılığı da yok. Yağmur yağarken burada yağmura korunaklı bir şekilde de açılabiliyor. Üst iki cam sabit. Bunlar tabii ki de filmli, polarize olan camlardan, sarı renginde böyle filmli camlardan, yani dışarıdan baktığımız zaman içerisi kesinlikle gözükmüyor. Ama tabii ki de biz içeriden dışarıyı bu şekilde de hiç şey olmadan, perde olmadan çok şık, çok güzel bir şekilde izleyebiliyoruz. Hem doğayla iç içeyiz hem de bulutları çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Ve burada orta katımızdaki ikinci odadayız. Burası ana yatak odası olarak tercih edilmiş. Çünkü burada ebeveyn banyosu da var. on dokuz metrekarelik kullanım alanına sahip arkadaşlar. Burada bir odamız bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi burada yatak başlıkları için arkadaşlar gece lambası olarak düşünülmüş. Burada spot aydınlatmalarımız da bırakılmış yatak başlığının üstüne gelecek şekilde. Tavanımız zaten aynı şekilde gördüğünüz gibi spot aydınlatmalarla, led aydınlatmalarla çok güzel bir görsellik haline getirilmiş. Burada şu anda ışık yanmıyor. Orada bir arıza varmış. Hemen onu şu şekilde gösterelim. Yerlerimiz zaten tamamen simsiyah fayanslardan oluşuyor. Ve burada da odadan çıkış yapabileceğiniz küçük kare şeklinde güzel bir balkon alanımız var. Orayı da bir gösterelim. Sonra diğer odalara doğru geçiş yapalım. Ön cephedeyiz zaten. Önümüzde kocaman bir yolumuz var. Ve orta kattaki ortak kullanım banyo lavabo alanına geldik. Şu anda yerlerimiz ve yerlerden duş kabininin içine kadar, tavana kadar komple gelen siyah fayans modeli görüyoruz. Yan taraflarda da tavana çıkan bembeyaz fayanslar koymuşlar ki gerçekten birbirinden ayırmışlar. Çok da güzel olmuş. Burada bir duş başlığı sistemimiz var ki bir, iki, üç adet böyle fıskiyeli farklı fonksiyonelleri olan harika bir duş başlığı seti görüyoruz. Aynı zamanda manuelde elimizde de kontrol edebiliyoruz. Tabii ki de Vitra markanın e, birinci sınıf kalitede olan gömme rezervuarları buraya konulmuş.
Tuvalet fırçası için yer hazır. Burada sabunluk için yer hazır arkadaşlar. Bakın bunlar geçmeli direkt. Hepsini düşünüp ayarlayıp tasarlamışlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir lamba var. Bu da aktif değil şu anda. Bu lamba da buradan yanıyor. Bir ayna modelimiz var. Üstten şu anda yanmıyor. Evet, üst kata doğru şimdi çıkış yapalım. Buradaki e, resmi de gösterebilir misin bana çıkarken? Burada duvar kağıdı yapmışlar. Bu arada biz çıkarken de aynı zamanda hareket sensörlü orada bir spot aydınlatmalarımız var merdivenin yan tarafında. Aynı zamanda oradaki duvar kağıdının iç kısmına da sensör bırakmışlar ki yine biz çıktığımız zaman aynı şekilde yanıyor. Evet, son olarak çatı katındayız arkadaşlar şu anda. Son odamız burası. on sekiz metrekareye sahip son olarak üçüncü odamız da burada mevcut. Büyük ihtimalle dört artı bir dedik videonun başında. Orada hata yaptık, açıklamalara yazacağım. Toplamda üç artı bir bir villa burası. Onu da belirtelim. Şimdi geldi aklıma dört artı bir diye söylediğim. on sekiz metrekarelik güzel bir kullanım alanına sahip çatı katındayız şu anda. Bak tavanı doğru gösterebilir misin bana? Tavanda hiç eğim yok. Dümdüz geliyor. İçerisine yine güzel böyle dekoratif aydınlatmalar da konulmuş tavanın iç kısmına. Çelik kasa bakın burada da var. Bütün odalarda bu çelik kasadan vardı arkadaşlar. Ve son olarak da en üst kattaki ortak kullanım banyo lavabodayız. Aynı şekilde kare bir duşakabin var. Nişlerimiz zaten bütün hepsinde vardı. Duş başlığı sistemi yine burada da aynı şekilde hepsindeki kalite birbirini koruyor şu anda. Burada da çamaşır makinesi için dolaplı güzel bir mobilya takımı bırakılmış ki buraya gerçekten çok güzel olmuş. Klozetimiz de en son tarafta yine aynı şekilde Vitra markanındır. Ve bakın en güzel şey burada ortak kullanım ara yerden, ara koridordan buradan çıkış yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi teras alanımıza. Yani burası kapatılırsa dört artı bir olabilir bu arada. Kapatmak istemezseniz de buradan zaten mükemmel bir gün batımı manzarası keyfiniz var. Önünüz kapanmıyor zaten hiçbir şekilde. Yani yazın güneş tam olarak buradan çaprazdan battığından dolayı arkadaşlar gerçekten muazzam bir görüntüsü olacaktır. Yan tarafta da inşaatımız var. Dörtlü villa yapılıyor yine aynı şekilde havuzlu. Yani şu anda burayı boş görüyorsunuz. Yani seneye büyük ihtimalle neredeyse hiç boş görmeyeceğiz. Karşıda yine yapılan iki tane villa inşaatımız var. İleride yapanlar var. Yan taraflarda yeni bitmiş olanlar var. Yani sürekli inşaatların devam ettiği bir bölgedeyiz arkadaşlar şu anda. Efeler Mahallesi'ndeyiz.
Yanlış söyledik. üç artı bir değil, dört artı bir değil, üç artı bir açık mutfaktan oluşan müstakil bahçeli, müstakil girişli, sıfır, şık, lüks bir villa tanıtımı yaptık arkadaşlar sizlere. Ön iki tane var. Önde ön parsele bakan, yola cepheli olan, bir de arka tarafta var. Ön taraftakilerimizin fiyatı beş buçuk milyon T L. Arka cephedekimizin de beş milyon iki yüz elli bin T L satış rakamı vardır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Hoşça kalın.